Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakalım dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Yalı Çapkın yeni bölümünde neler olacak? Ferit ve Seyran aşkı başlasın diyenler videomuzu beğensin. Kaç kişiyiz sayımızı görelim. Yusuf'un gelişi Yalı'yı ayağa kaldıracak. Ferit bu aşamada Seyran'ın yanında olacak. Seyran'ı kıskanmaya başlayacak. Seyran İfakat'a karşı hayal kırıklığına uğrasa da onunla ilgili gerçekleri söylememeye devam edecek. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayınız.